Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Selamun Aleykum arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Kur'an ve sünnet ışığında zeytin ve yağının mucizevi faydalarından bahsedeceğim. Allah'ın bir kudret ve hikmet kelimesi olarak vurgulanan zeytin, ayet-i kerimelerde mübarek bir ağaç olduğu, iman eden, tefekkür edenler için delil olduğu, hem yağ hem de katık olarak kullanılabileceği vurgulanmaktadır. Bünyesinde birçok faydayı barındırması ve Rabbimizin kudretinin ve rahmetinin sınırsızlığına işaret etmesi hasebiyle Kur'an-ı Kerim'de üzerine yemin edilen meyvelerden biridir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, zeytinyağı yiyin ve onunla yağlanın. Çünkü o mübarek bir ağaçtandır buyurmuştur. Yapılan araştırmalar zeytinin meyvesi, yaprağı ve yağının şifa kaynağı olduğunu ortaya koymuştur. Adeta küçük bir eczane deposu olan bu mucizevi bitkinin bileşenlerine ve etkilerine kısaca bir göz atalım. Zeytin yaprağı ve içeriğindeki oleoropin maddesi antimikrobiyal aktiviteye sahiptir. Zeytinyağı içerisindeki fenoller sayesinde antiinflamatuar ve antibakteriyel özellikleri barındırır. Güçlü bir antioksidan olması karaciğeri toksinlerden temizleme işlevi görür. Kanser önleyicidir. Alzheimer hastalığını önlemeye yardımcı olur. Sindirim sisteminin çalışmasını destekler. Doymamış yağ asidi içeren zeytinyağı bu özelliği sayesinde kandaki kolesterol birikimini azaltır. İyi kolesterolü artırırken kötü kolesterolü düşürür. Kalbi korumak için yararlı özelliklere sahiptir. Anne sütü gibi değerlidir. Yüksek oranda kalsiyum içermesi kemikleri korur.
E vitamini içermesi cilt sağlığı için vazgeçilmezdir. Mantarı önler. Kan şekerini dengeleyici özelliğe sahiptir. Hücre yenilenmesine yardımcıdır. Zeytin yaprağının içeriğindeki oleoropin maddesinin antimikrobiyal etkisi, asırlardır halk tarafından kullanıla gelen zeytin yaprağının içerisine yüklenen değerli fenolik maddeler ve yüksek antioksidan maddelerden kaynaklanmaktadır. Çeşitli ülkelerde bilim adamlarınca yapılan çalışmalar, zeytin yaprağı ve içeriğindeki oleoropin maddesinin antiviral ve antimikrobiyal aktiviteye sahip olduğunu göstermektedir. Özellikle belirtmek isterim ki, kendi hayatımda uyguladığım örnekleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu konuyla ilgili de hatırımda kalan bir kareyi anlatmak isterim. Küçüklüğümde ağzımda ve dilimde yara gibi bir şeyler olurdu. Bahçedeki zeytin ağacından birkaç yaprak koparıp çiğnediğimde geçerdi. Zeytinyağını çarpmalarda, düşmelerde, yaralarda bizzat kullandım. Gündelik hayatta da kullanıyorum. Bu müstesna nimetten faydalanmanızı öneririm. Koruyucu hekimlik diye bilinen hasta olmadan önce tedbir almamız çok önemli. Kaldı ki Kur'an-ı Kerim'de de zikredilen, tavsiye edilen bir şifa kaynağı. Kısaca özetlemek gerekirse, zeytin ve zeytinyağı, kalori değeri ve sindirilebilirlik derecesi yüksek, esansiyel yağ asitlerinin kaynağı ve içeriğindeki A, C, D, E ve K vitaminleri, kalsiyum, fosfor, kükürt, klor ve magnezyum mineralleri, hücre yenileyici, tamir edici ve antioksidan özelliği, cilt doktoru unvanına sahip zeytinin kalbi olan skualen içermesiyle adeta küçük bir eczane deposudur. Şifalı günler dilerim.